Selamünaleyküm arkadaşlar. Harika bir ikinci el traktör fiyatlarını incelediğimiz bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda birbirinden güzel, ülkemizde en sık kullanılan, en çok satılan, en çok piyasası olan traktörleri hem inceleyeceğiz hem de fiyatlar hakkında detaylı bilgilere sahip olacağız. Videomuza başlamadan önce her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi sizden rica ediyorum. Çünkü bize yakışmayan derecede az sayıda abonemiz var. Eğer abone olursanız kanalımızdaki videolar sizin önünüze daha sık karşılaşacak ve videolarımızdan daha sık haberdar olacaksınız. Bu hatırlatmayı size yaptıktan hemen sonra videoma başlıyorum. Arkadaşlar bu videoda bahsedeceğim traktörler Çanakkale Yenice'de bulunan Özkan Galeri'de satılıyor. Ben de bu traktörleri piyasasını canlı canlı gerçek fiyatlarını sizinle paylaşmak istedim. Paylaşacağım ilk traktör Türk Fiat dört yüz elli traktör. Gerçekten ülkemizde sevilen, tutulan, bilinen, piyasası olan traktörlerden bir tanesi. Ee, bunun en önemli sebeplerden bir tanesi de yerli üretim olması tabii ki şüphesiz. Görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz yetmiş bir model. Bir Türk Fiat dört yüz elli kırk beş beygirlik bir motor gücüne sahip üç silindirli bir traktörden size bahsediyorum. Traktörün lastikleri ön lastik için yüzde seksen seviyesinde, traktörün arka lastik için ise yüzde yetmiş seviyesinde diyebilirim. bin dokuz yüz yetmiş bir model bir traktör. Ee, muayyer, kusursuz, takası açık. Yani çok anlatmıyorum bu traktörü çünkü zaten herkes biliyor bu tarz traktörleri. Bu traktörden ziyade dört yüz seksenleri biliyorsunuz. dört yüz seksene dair ne biliyorsanız hepsi bunun için geçerli. Tek bir farkı var, o da üç beygir daha az. dört yüz seksenler kırk sekiz beygir, bu traktörler ise kırk beş beygirlik bir motor gücüne sahip. Yani bir e, Türk Fiat elli dört C ayarında bir traktör. Peki gelelim traktörün fiyatı ne kadar? Arkadaşlar incelediğim traktör arasında en uygun fiyatlı traktör diyebilirim. Traktörün satış fiyatı iki yüz yetmiş bin T L'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor. Görmüş olduğunuz bu traktör. Videonun başında bahsettiğim gibi bu videomuzda sık satılan, ülkemizde çok kullanılan traktörleri incelemeye devam ediyorum. Sıradaki traktör Türk Fiat elli dört C. Gerçekten ülkemizde sevilen, tutulan traktörlerden bir diğeri arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz seksen sekiz model Fiat elli dört C. Bu traktörde sekiz ileri iki geri vites var. elli dört beygirlik bir motor gücüne sahip. Arkadaşlar az önce e, karıştırdım. E, bu benim hatam, düzeltiyorum. Az önce bahsettiğim traktör kırk beş beygirlik bir traktör. elli dört C ise elli dört beygirlik bir traktör. E, beş yüz kırk ile bir an e, oradan karıştırdım. Bu düzeltmeyi ise yaptıktan sonra video incelemeye devam edelim. Arkadaşlar üç silindirli bir traktörden bahsediyorum size. Traktörün lastik durumları gayet ama gayet iyi bir durumda. Ön lastik için yüzde doksan seviyesinde, arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde doksan seviyesinde. Bakın buraya dikkat. Traktörün çalışma saati net olarak beş bin kırk dokuz saatte. Saat kadranını da size özellikle paylaşıyorum. Traktörün çalışma saati Sadece beş bin kırk dokuz saatte bin dokuz yüz seksen sekiz model bir Türk Fiat elli dört C traktörden bahsediyorum. Bu traktörün hayranı çok, seveni çok, tutulan bir traktör. Ee, gerçekten paylaşımlarımda da çok ciddi bir etkileşim alıyorum bu traktörleri paylaştığımda. Traktör elli dört C kusursuz, masrafsız ve bakımlı görmüş olduğunuz gibi gerçekten de iyi durumda bir Türk Fiat elli dört C almayı düşünüyorsanız, böyle eğer bir traktör almayı düşünüyorsanız fakat, e, seçenekleriniz arasında Türk Fiat elli dört C'yi de ekleyebilirsiniz, düşünebilirsiniz. Peki bu traktörün fiyatı ne kadar? O kadar anlattık. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktörün satış fiyatı üç yüz yetmiş bin T L. Bir Türk Fiat elli dört C almayı düşünüyorsanız ya da, e, bu tarz traktörlere ilginiz var ise traktörün satış bedeli üç yüz yetmiş bin T L. Cebinizden çıkarmanız gereken miktar üç yüz yetmiş bin T L arkadaşlar. Çok sevilen, çok tutulan traktörlerden bir diğeri olan Konya üretimi Tümosan altmış altmış beş traktörüyle devam ediyorum. Bu traktörlerin gerçekten hayranı çok. Özellikle bu traktörü sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör iki bin on beş model kapalı kabinli bir traktör. Bu traktörlerde on iki ileri on iki geri vites var ve adından da anlaşılacağı üzere, yani altmış altmış beş adından da anlaşılacağı üzere altmış beş beygirlik bir motor gücüne sahip dört çeker dört çekişli bir traktörden bahsediyorum sizlere. Arkadaşlar traktörün lastikleri tamamen yeni durumda. Ön lastik için yüzde yüz seviyesinde, traktörün arka lastiği için de yine aynı şekilde yüzde yüz seviyesinde diyebilirim. Gerçekten sıfırdan farksız bir traktörden bahsediyorum. Şimdi sıfırdan farksız dedim ama bunun altını doldurmak gerekiyor arkadaşlar. Bunu özellikle size belirtmek istiyorum. Çünkü traktörün çalışma saati sadece ve sadece iki bin kırk saatte. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Traktör, e, iki bin on beş model bir traktör. Çalışma saati ise iki bin kırk saatte görmüş olduğunuz bu traktör. Zaten Tümosan traktörleri ülkemizde bilinen, tutulan, sevilen traktörlerden levyeli arkadaşlar. Bu traktör on iki ileri on iki geri vites var. Traktörün, e, masrafsız ta-, bir traktörden bahsediyorum. Yani nasıl masrafı olsun ki ya da yani çalışma saati az, daha nasıl anlatmam gerekiyor. Gerçekten de ülkemizde tutulan bir traktör. Peki klasik kasa bir traktör. Yani bu klasik kasayı da sevenler var. Çok sayıda bunu size söyleyebilirim. Peki arkadaşlar traktörün piyasası, fiyatı ne kadar, o kadar anlattık. Fiyatını söylemeden tabii ki de olmaz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör, e, satış fiyatı altı yüz elli bin T L. Bir, e, dört çeker traktör altmış beş beygirlik işimi görür diyorsanız, modelli, az kullanılmış, çalışma saati az, e, gibisinden düşünüyorsanız bu tarz bir traktörü de seçenekleriniz arasına ekleyebilirsiniz. T-, traktörün satış fiyatı altı yüz elli bin T L arkadaşlar.
Ülkemiz topraklarının kahrını çeken bir diğer traktör ile videomuza devam ediyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör Universal dört yüz kırk beş. Görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz doksan beş model bir emektardan bahsedeceğim size. Bu traktörlerde sekiz ileri iki geri vites var ve adından da anlaşılacağı gibi kırk beş beygirlik bir motor gücüne sahip. Az önce bahsetmiş olduğum, e, Türk Fiat dört yüz elli ile aynı özelliklere sahip diyebilirim. Bu traktörde sadece sekiz ileri iki geri vites var. Diğer traktörde, e, Türk Fiat dört yüz ellide altı ileri iki geri vites var. Yine bu traktörde üç silindirli bir traktör. Arkadaşlar bu traktörün de ön lastikleri yüzde doksan seviyesinde. Arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde doksan seviyelerinde diyebilirim. Masrafsız bir doksan beş model Universal dört yüz kırk beş. Traktörün kaportası yeni. dört lastik yeni. Hidrolik direksiyon var. Traktör masrafı yok. Görmüş olduğunuz bu traktör. Bu traktörü özellikle, e, inceleme sebebim şu arkadaşlar. Güzel bir soru soracağım siz takipçilerime. Türk Fiat dört yüz elli mi tercih edersiniz yoksa Universal dört yüz kırk beşi mi? Gerçekten bu sorunun cevabını merak ediyorum. Çünkü aynı özelliklere sahip iki farklı traktörden bahsediyorum size. E, özellikle de kullananlar var ise yorumlarını, düşüncelerini mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum ve böylece, e, izleyicilerimize bu traktörlerin kıyaslamasını bir nevi yapmış olur açıkçası. Ben de merak ediyorum sonucunu ve siz değerli takipçilerimden, izleyicilerimden yorumlarını bekliyorum. Peki bu traktörü anlattık. E, her şey aynı dedik. Fiyatı da, evet arkadaşlar, fiyatı da aynı. Görmüş olduğunuz traktörün satış fiyatı iki yüz yetmiş beş bin T L. Türk Fiat dört yüz yetmiş, e, bin dokuz yüz yetmiş bir modelde bu traktör daha modelli bir versiyonu doksan beş model ve aralarında sadece beş bin T L fark var. O yüzden özellikle, e, bu traktörler hakkındaki yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bekliyorum. Toparlayacak olursak Universal bin dört yüz kırk beş bin dokuz yüz doksan beş model traktör satış fiyatı iki yüz yetmiş beş bin T L arkadaşlar. Yine tutulan, sevilen traktörleri incelemeye devam ediyorum. Sıradaki traktör Türk Fiat elli beş kırk altı, gerçekten çok iyi durumda bir traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz seksen yedi model tenteli bir traktör. sekiz ileri iki geri vites var. Bu traktörde elli beş beygirlik bir motor gücüne sahip. Yani bin dokuz yüz seksen yedi model ve elli beş beygirlik bir motor gücüne sahip görmüş olduğunuz bu traktörde üç silindirli bir motor var. elli dört C ile hemen hemen aynı seviyelerde tabii ki bin dokuz yüz seksen yedi model bahsetmiş olduğum bu traktördü. Arkadaşlar bu traktör, e, orijinal sınıf diye geçiyor. Neden böyle geçiyor onu da size kısaca bahsetmek istiyorum. seksen yedi model olmasına rağmen traktörün satı, e, çalışma saati beş bin beş yüz saatte. Yani gerçekten de bir traktör düşünün, seksen yedi model olsun fakat az kullanılmış olsun. Gerçekten böyle traktörleri e, görünce, bulunca biraz daha heyecanlı anlatıyorum. Çünkü gerçekten de dediğim gibi beş bin beş yüz çalışma saatinde. Traktörün lastikleri tamamen yeni durumda. Ön lastik için yüzde yüz seviyesinde, arka lastik için de yine aynı şekilde yüzde yüz seviyesinde diyebilirim bu traktör için. Gerçekten de e, lastikleri kaplama, bu arada onu da belirtmek istiyorum. Traktörün muayenesi yeni. Traktörün kusuru, kederi yok. Çalışmayan aksamı yok. Gayet iyi durumda bir e, Türk Fiat elli beş kırk altı traktörden bahsediyorum size. Gerçekten dediğim gibi e, az kullanılmış, çalışma saati az olunca bir başka anlatılıyor. Bir de bu traktörler klasik traktör yani öyle, o yüzden biraz farklı anlatıyorum. Bu traktörleri sevdiğim traktörler olduğu için özellikle bu tarz traktörler genel konuşuyorum. Peki arkadaşlar, bu kadar traktör anlattım. Traktörün ücreti, satış fiyatı ne kadar? Görmüş olduğunuz bu traktör üç yüz yetmiş beş bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. Eğer e, traktör almayı düşünüyorsanız bütçeniz dahilinde tabii ki e, bu tarz bir traktörü de düşünebilirsiniz. Az kullanılmış beş bin beş yüz çalışma saatinde seksen yedi model bir Türk Fiat elli beş kırk altı elli beş beygirlik traktör üç yüz yetmiş beş bin T L. Arkadaşlar videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Traktörler hakkındaki yorumlarınızı ve düşüncelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Çünkü düşünceleriniz hem benim için hem traktör e, alacaklar için, almayı düşünenler için, izleyicilerimiz için çok ama çok ol-, önemli olduğunu düşünüyorum. Traktör fiyatları hakkındaki yorumlarınızı yine aynı şekilde e, sizden yorum kısmına bekliyorum. Videomuzun sonunda yine kanalımıza abone olmanızı sizden bir kez daha rica ediyorum. Çünkü gerçekten kanalımızın kalitesine yakışmayacak derecede az sayıda abonemiz var. Kanalımızın büyümesi, büyümesi açısından e, abone olmanızı sizden bir kez daha rica ediyorum ve bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.